Merhaba arkadaşlar. Bugün fbprophet isimli bir kütüphane inceleyeceğiz. Facebook tarafından hazırlanmış bir araç bu. Kullanımı çok basit ve güzel sonuçlar veriyor. Şimdi önce çalıştırayım. Ne göreceğiz bunu aktarayım size. Evet, işlemleri yaptı. Yaptığımız iş şu. 2018 ile 4. ayın 20'si, yani 4 gün öncesine ait bir veri tabanı var. 4 gün önce indirmiştim. Tekrar indirmedim. Gerçek değerler dolar fiyatında TL'ye, doların TL karşılığı değerleri burada grafiğe dökülmüş. Burada da broadcast tahmin değerleri var. Bir yıllık bir tahmin öngördüm ben. Bunu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şu koyu lacivert olanlar veya siyah olanlar gerçek değerler. Şuradan itibaren şöyle, şurası nedir? 4. ayın 20'sine denk geliyor. Ondan sonraki değerlerin hepsi tahmini değerler. Onlar da daha açık, açık bir maviyle çizilmiş. Ayrıca tahminin üst ve alt sınırları da belirtiliyor. İki temel parametremiz var. Birisi değişken, biz fiyat olarak belirledik. Diğeri de tarih. Fbprophet bu iki bilgiyi, tarih bilgisini DS olarak adlandırılmasını istiyor. Diğer değişken bilgisini de Y olarak adlandırılmasını istiyor. Onun dışındaki birkaç parametre daha kullanılıyor. Onları birazdan açıklayacağım. Evet, şimdi kapatalım bunları. Kodlara. Bu da detaylarla ilgili grafikler. Şimdi gelelim kodlara.
Python 3.7 kullandım Anaconda üzerinden. Pandas 0.25.3, matplotlib 3.1.2, Plotly 4.6.0, fbprophet 0.6, Conda 4.8.0. Şimdi bu fbprophet eğer sisteminizde kurulu değilse onu eğer Conda, Anaconda kullanıyorsanız conda install -c channel, conda çizgi forge fbprophet olarak kurabilirsiniz. Eğer Anaconda kullanmıyorsanız doğrudan pip install fbprophet demeniz yeterli olacaktır. Bu kütüphaneyi daha önce de anlatmıştım. Ama veri tabanının nasıl indirileceğini belirtmemiştim. Şimdi onu yapayım. Adresimiz bu. Kontrolle tıkladım. trinvesting.com, tr.investing.com, Currencies, US Dollar Index Historical Data adresine girdiğiniz zaman doğrudan buraya geliyorsunuz. Bakın tarih var. Yukarıdan aşağıya doğru sıralı şu anda. Şimdi şu an itibariyle olan değerler, açılış değeri, günün açılış değerleri, günün en yüksek değerleri, en düşük değerleri ve hacim bilgileri. Burada da fark var. Bize iki kolon lazım. Biri zaman, diğeri de anlık değerler. Dolayısıyla tarih ve şimdi kolonları bizim için yeterli olacak. Ama önce veri tabanımızı indirelim. Bunu da şuradan yapıyoruz. Ancak şimdi indirsek 25.3.2020, 25.4.2020 aralığı, yani bir aylık bir veri indiririz. Halbuki şurayı tıklarsak başlangıç değerini mesela diyelim 2010'dan 01/01 2010 diyelim. Bitiş tarihi de 25.04.2020 olsun. Uygula dedik. Aralığımız değişti. Bakın 24.4. Şöyle inersek aşağılara, epey aşağıda 1.1.2010'a kadar şurada indik. Görüyorsunuz. Tekrar başa dönüyorum. Şuradaki verileri indir butonuyla da bu işlemi yapıyoruz. Dosyayı kaydet dedim.
Tamam dediğim kaydetme işlemi tamamlandı. Dolar endeksi vadeli işlemleri geçmiş verileri CSV olarak indi. Şimdi bu kadar verileri elde etmiş olduk. Ben daha önce bunu indirmiştim. Ayın 20'si itibariyle 3 günlük yeni data var. Onlar şu anda devrede değil. Ama siz istediğiniz tarihe göre verileri indirebilirsiniz. Şimdi gelelim kullandığımız şeyle Pandas'ı PD olarak import ediyoruz. Matplotlib, pyplot, plot, plt olarak import ediyoruz ve fbprophet'i içeri aktarıyoruz. Şimdi bir data frame oluşturuyoruz. Pandas read CSV. Çünkü indirdiğimiz şeyler CSV. Şimdi orada yapıyı göstereyim size. Tarih, şimdi, açılış, yüksek, düşük, fark. Şurada da değerleri görüyorsunuz. Gün, ay, yıl formatında tarih. Şimdi de TL olarak doların karşılığı, anlık değerler, açılış, yüksek, düşük, fark değerleri de diğer kolonlarda. Bize sadece ilk iki kolon lazım olacak. Burada tabii şunu yapmamız lazım. İndirdiğimizde adı farklı. Biz onu USD, TR'ye, CSV haline dönüştürmemiz lazım ki burada sorun çıkmasın. Ya da hangi adı verdiyseniz o adı burada tanımlamanız lazım. Pandas'a read CSV ile okutuyoruz. Desimal ayraç şurada bakın 6,9118, yani Türkçe'de resmi olarak nokta yerine virgül kullanıldığı için burada virgül değerleri var. 6.9118 Amerikan sisteminde. Onu burada tanımlıyoruz. Ayracımız virgül. Kullanılacak konumları tanımlıyoruz. Biz df olarak kullanacağız. df1'e aktarmıştık data frame önce. Ve buradan da sadece tarih ve şimdi kolonlarını seçiyoruz. İşlemlerimizde df data frame'ini kullanacağız.
Prophet tarih kolonu için DS, değer kolonu için de Y ismi verilmesini şart koşuyor. O yüzden biz bu değişikliği de yapıyoruz. Rename'de bu data frame'in kolon isimlerini değiştiriyoruz. Tarih DS olarak, şimdi de Y olarak isimlendiriliyor. Tarih formatını belirtiyoruz. Çünkü mesela Amerikan tarih formatı ay, gün, yıldır. Biz gün, ay, yıl kullanıyoruz. Burada pd to date time ile hangi formatı kullandığımızı belirtiyoruz. D, day, ya gün, gün, month, ay ve Y, year, yıl. Gün, ay, yıl değerlerine göre tarihi kullanacağımızı belirtiyoruz. Şimdi biz 2010'dan bu yana olan datayı indirdik ama tamamını kullanmak zorunda değiliz. Ama istersek bunu 2018 yerine 2010 dersek 2010'dan bu yana olan datayı işleme sokarız. Sadece 2 yıllığını alalım dedim. 2018'den itibaren olan datayı kullansın. Sıralama yöntemimiz tarihte ve artan ascending biçiminde olsun. Plot işlemini burada başlatıyoruz. Şimdi bunu da göstereyim size. Matplotlib'in sayfasına girerseniz burada plot metodunun nasıl kullanılacağına ilişkin ayrıntılı bilgiler var. Bunları isterseniz ayrıntılı bir şekilde inceleyebilir ve grafiğinizi kendi arzunuza göre yeniden düzenleyebilirsiniz. Şimdi plot işleminde tarihi ve Y değerini kullanıyoruz ve kırmızı renkli bir grafik oluştursun diyoruz. Plot'un başlığı gerçek USDTRY fiyat değişimi olsun ve Y etiketi de fiyat TRY olsun. Ve burada bu grafiği çizsin dedik. Birinci grafiğimiz. Bir grafik daha hazırlayacağız. Bu Prophet'in modeliyle hazırlanacak. Burada da ona ilişkin detaylara nereden ulaşabileceğinizi göstereyim.
Evet. Burada Prophet kütüphanesi ile ilgili hem Python hem R için bilgiler var bu sayfada. Biz Python için olana bakıyoruz şu anda. Sklearn modeline göre düzenlenmiş. Fit ve predict metotları kullanılıyor. Sadece DS ve Y değerlerini kullandığını belirtiyor burada. DS date stamp tarih kolonu. Genellikle bu Japon tarih yöntemi yıl, ay, gün genellikle tercih ediliyor ama isterseniz bizim örnekte yaptığımız gibi hangi formatı kullandığınızda belirtebiliyorsunuz. Burada da örnekler var. İşte data böyle DSY şeklinde tanımlanmış oluyor. Bunları da istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Şimdi geldik dfprophet isimli bir değişken tanımladık. Burada fbprophet'in prophet sınıfını çağırıyoruz. Change point prior scale 0.15'lik aralıklarla düzenlemesini belirtiyoruz. Sınıfımız tanımlandı ve bunun fit metodunu bizim df data frame bilgilerine uyguluyoruz. Nesnemiz oluştu burada. 12 aylık gelecek tahmini yapmasını istiyoruz. Bunu da tahmin süresi olarak verdim. Diğer 365, 365 gün olarak. Df forecast tahmin değişkeni bu. Dfprophet make future data frame. Geleceğe ait data frame'i oluştur metodunu kullanıyoruz. Periyot olarak tahmin süresini verdik. 365 gün. Frekansı da D yani gün. Tahminleri gerçekleştiriyoruz burada. Dfprophet predict metodunu uyguluyoruz. Uyguladığımızda df forecast değişkeni, nesnesi ve sonuçları görselleştiriyoruz. Dfprophet plot uyguluyoruz buna. Df forecast'i kullanarak son tahmin değerleri. X label, X yönündeki etiket adı tarih, Y yönündeki de 1 dolar karşılığı TRY değeri. Başlığımız tahmin süresi yani 365 olacak. 365 günlük USD TRY tahmin olacak. Title olarak USD TRY Fiyat değişimi dedik. Plot Y label Y etiketi fiyat TRY olarak belirledik. Plot show'la da bu iki grafiği görünür hale getiriyoruz. Eğer istersek bu plot bileşenlerini, tahmin bileşenlerini ayrıca çizdirebiliyoruz. Onu da burada dfprophet plot components df forecast olarak verdim ve plot show'la tekrar 3 tane grafik oluşturuyor bu otomatikman. Onları da ayrıca görüyoruz. Evet. Bu kodları Gurmezin.com sitesine, python gurmezin.com sitesine de koyacağım. Oradan doğrudan alıp kullanabilirsiniz. Tekrar çalıştırıyorum. Run dedim. Evet. Birinci faz grafikler. Gerçek USDT fiyat değişimi. Burada da şuraya kadar olan gerçek değişimler. Diğer bu 365 günlükte tahmin, forecast değerleri alt üst limitler arasında. Yani bu tahmine göre örneğin şura mesela Ekim 9. ayında 9 lira falan olacağını tahmin ediyor sistem, mevcut verileri dikkate aldığında. Evet, bunları kapatıyorum. Bir de detayları görelim. Bunlar da detaylar. Trendini belirtiyor DS'e karşılık olarak haftalık değişimler ve yıllık değişimler burada gösteriliyor. Diğer detaylara da ilgili sayfalardan bakabilirsiniz. Evet, kullanımı bu kadar basit ve işlevsel. Bu tür tahminler benim doğrudan ilgi alanıma girmediği için değerlendirmelerini yapamam tabii. Eğer siz bu fiyat değişimi, özellikle doların gelişatını, gidişatını takip ediyorsanız sizin için daha aydınlatıcı olabilir. Ne kadar doğru olduğunu da siz değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.